Kadar gelecek mi bilmiyorum ama en azından çıkartmaya çalışayım. Üniversitede olmak, bir kere bugün burada olmak bizim için oldukça güzel. Bu programa adımızı 6. kez vermek ayrı bir gurur bizim için. Biz de Sabancı Üniversitesi ile bu tür organizasyonlarda yan yana olmaktan son derece mutluyuz, son derece keyifliyiz. Ve ülkemiz için, memleketimiz için önemli bir iş yaptığımızı düşünüyoruz. Ben tabii KOBİ Bankacılığını temsilen buradayım. Program ağırlıklı KOBİ'lere yönelik yapılmış bir program ama girişimcilik ülkenin meselesi. Biz bankacılık olarak genelde şunlarla karşılaşıyoruz. Bir kere bizim ülke müthiş bir girişimci sayısına sahip bir ülke. Herkesin bir fikri var ama o fikri hayata geçerken istek var, niyet var ama o fikir başladıktan sonra finansmanı ne olacak? Ben bunu nasıl devam ettireceğim? Bir level yukarıya atabilir miyim bu konusunda da yani bir tek bizim için değil, müşterilerimiz için değil, ülke olarak ciddi sorunlarımız var. Bu tür programlarla beraber aslında bu sorunları birlikte nasıl aşabiliriz? Nasıl buna destek verebiliriz? Biraz onun çabasındayız, onun gayretindeyiz. Umarım aldığınız program çok faydalı olacaktır. Çünkü istek önemli ama sürdürebilmek, yapabilmek, devamını getirebilmek için de mutlaka daha teknik çalışmak, daha ayakların yere basması gibi koşullar var. Hani hayatımızda, çevremizde. Bu kapsamda biz kendi adımıza, kendi üzerimize düşen Akbank adına sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Ama gerçekten bu ülkede girişimci olmak zor, bunu biliyoruz. Olabildiğince desteklemeye çalışıp, olabildiğince sizi cesaretlendirmeye çalışıyoruz. O kapsamda belki bu süreçte en fazla ihtiyacınızın da danışmanlık olduğunu biliyoruz. Tüm şubelerimiz, tüm Türkiye'de tüm şubelerimiz, tüm girişimcilerimize sonuna kadar açık. Destek istemeniz halinde inanın oldukça sağlam birikimlerimiz var. İş nasıl olur, nerede tıkanırsınız? Bu konuda sizlere destek vermekten de son derece mutlu olacağız. Ama Türkiye'de girişimcilerin birinci sıkıntısı finansman olarak başlıyor. İşi büyütmek istiyoruz. Ülkenin ortak derdi sermaye yok. O yüzden sermaye edinmek için de finansmana ihtiyaç var. Hani nasıl yaparız kısmında sizinle beraber bunları bence bankacınız olarak konuşmak gerekiyor ya da hangi bankayla çalışıyorsanız mutlaka konuşmanızı şiddetle öneriyoruz. Ayakları yere basan girişimcilerle devam etmek, şirketi kurmak güzel bir adım ama devam ettirmek çok önemli. O devam süresinde biz Akbank olarak her daim yanınızda olduğumuzu çok keyifle söyleyebiliriz. Ve bu yolculukta sizinle beraber yürümek isteriz. Programda varız. Umarım siz de bizim müşteri listelerimizde varsınızdır. Bilmiyorum. Hani öyle bir şey hani gelip istemiyoruz sizden. Gönüllü olarak bize gelin istiyoruz. Ama dediğim gibi tüm şehir dışından gelen arkadaşlarımız da varmış bugün. Tüm şubelerimizde KOBİ Bankacılığı olarak Tüm arkadaşlarımız, tüm portföy yöneticilerimiz istediğiniz anda size danışmanlık hizmeti vermeye hazır. Bir de bundan çok keyif duyacağımızı belirtmek isteriz. Çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk bu programda olmaktan dolayı. İşiniz rast gitsin, güzel gitsin, bereketli gitsin. Biz de bundan mutlu olalım.